Sürprizler, sürprizler. Tın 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 tın. Okey, o kadar. İzin vermiyorlar paylaşmamı. Yo yo, sevmedim.
Ne diyordun finalde sen?
Ha?
Pırtlıyorsun, o diyor ki horluyorsun.
Hortluyorsun.
Pırtlıyorsun, horluyorsun.
Ay aşkım valla alacağım, dayanamadım.
<laughs> Horluyorsun. Sonra karıştılar. O diyor horluyorsun, pırtlıyorsun. Farkında değil yani.
Sağ ol sevgilim.
Vardır ya o geyik.
Ama altını kaçırdın.
Ay altı çok güzel bunun.
En yardım edeyim mi sana?
İşte onu diyorum, pırtlıyorsun.
Bilçim. Teşekkürler.
Ya. Annemden almış. Gözünüze Ben elim boş geldim.
Annenlere...
<laughs> Yalan yok yani.
Nasıl ya? Senden değilmiş o.
Herkes yalnız maske Senin aynı aileden çıkıyor.
Annemlerden. Hande. Hande. Bu ne ya? Peki o ne? Woo! Woo! Sup? <laughs> Hande, bir bakar mısın bana? Hande. <laughs> Bir dakika.
Efendim? Etme, tamam geldim.
Hande mi gitme. Hande mi? Hande mi? La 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 la. Bugün bugün live yapacak mıyız?
Yeter. Yapamayız Kerem.
Yemek arası live yapacağız arkadaşlar. Yemek arası live yapacağız.
Nasıl yapalım? Çok yoğun.
Görüyorsunuz Hande Mi'yi çok istemiyor ama ben onu yapacağım. Yes mi? Kimsin?
Bakın.
Sakın. Yo.
Yok gelsene.
Al, sizi almaya geldim.
Ne?
Benim tavsiyem var demiştim sana.
Live yapacağız.
O videoyu hemen sil.
Live yapıyoruz.